Bir yerden çıkan bir duman gördüm. Şimdi ona bakmaya gidiyorum. Beraber gidelim. Çok güzel bir göl var. Dağların, ormanların arasında. Şuradan da şöyle bir duman çıkıyor yoldan geçerken. Gördüm. Bir buhar çıkıyor. Bakalım. Kaplıca gibi. Oo. Çok efsane bir şey ya. Şöyle bakıyorum ama oo, çok sıcak, el değmiyor. Hafiften kükürtlü. Güzel bir termal su. Oo. Yani el değmeyecek kadar sıcak. Şuradan biraz değmeye çalışıyorum ama yok. Elimi sokamıyorum, o kadar sıcak. Böyle kaynayan bir yer. Müthiş.